Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Hayır, Rage of the Car oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu arabayı ilk olarak size hemen göstereyim. Uzun anlatacak çok şey var. Arkadaşlar ben bunu biraz oynadım. Aslında çok oynadım. Arkadaşlar ilk olarak bu arabamız vardı. Bir de şu kamyonumuz vardı. Aşağıda gördüğünüz gibi mavi kamyon. Bu ikisi vardı. Arkadaşlar ben ilk bunu aldım. Ondan sonra bunu aldım. Sonra şey yaptım. Bunu sattım. Arkadaşlar ben bunu sattım. Çok kötüydü bu araç. Ben de satayım dedim arkadaşlar. Yani kötüydü, onu söyleyeyim. Çünkü baksanıza 500 çok ucuz bir şey bir de. 500 şey ne de gümüş para. Gümüş para. Çok çerez bir şey yani. Hadi o zaman arkadaşlar bir de ben bunu aldım.
İnşallah bir tane daha araba alırız.
İnşallah bir tane daha araba alırız. Arkadaşlar biz hemen savaşalım isterseniz. Bir de burada ben bununla başlamıştım. Ben o bir tane araba aldığımda bu çıktı. O zaman size ilk önce şunu göstereyim mi? Arkadaşlar Play Store Station'de oynayacağız. Şimdi yarışmacılar bekle, harita hazırlanıyor şu an arkadaşlar site tarafında. Arkadaşlar girdik, bir gruba girdik. O zaman biz hemen bir tane araba seçelim. Burada araba seçiyoruz. Aha seçtim. Arkadaşlar neyse bir katılımcıya bekleyelim derken doldu. Şimdi başta pres yapmayı unuttum. Yaptım arkadaşlar, presi başladı hemen. Başladı. Hemen biz gidelim. Oradan şeye gidelim. Ne diye? Kırmızı bayrağın oraya gidelim. Arkadaşlar birisi karşımıza gelecek. Onu öldürmemiz lazım. Öldüreceğim de ben. Arkadaşlar karşımızda. Bakın.
Dur şöyle gidelim arkadaşlar. Şöyle bunu yapalım biz. Zaten o gitti. Arkadaşlar bu bayrağı yaptığımızda daha çok para kazanıyoruz. Geldi. Teşekkürler kardeş. Arkadaşlar vuruyoruz vuruyoruz. Hadi mermi bekliyoruz. Arkadaşlar bunları öldürmemiz lazım ya. Hayır sorun çıktı. Motorumda sorun çıktı. Tamam arkadaşlar kendimi tamir ettim ben. Sen ne yapıyorsun sen? Arkadaşlar 2 dedim, adamı bozmak istedim. Arkadaşlar bozdum. Evet. Bozdum. Hadi hadi hadi. Patla artık. Ya ben patladım ya. Ne adamın bir kadın canı kalmıştı. Hemen arabamızı seçelim arkadaşlar. Çabuk oraya gidelim. Adam da ölmüş ya. Yazık ya. Oğlum durdursanıza. Ha durdurdular. Tamam. Biz de hemen gidelim. Çevirelim kendi bayrağımızı. Salaklar gidiyor zaten. Hı. Şurada kendi alalım. Kalkan çıksın lütfen. Kalkan kalkan. Ya. Can çıksa desek can çıkmıyor arkadaşlar. Böyle bir şey yok ya. Aa geldi pislik. Ya hadi ya. Ya kaçalım ya. Kaç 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 kaç. Tamam arkadaşlar biz onu öldürürüz. Oha herkes buraya baskın yaptı. Arkadaşlar biz kazanıyoruz, çok iyi. Ben bunu çevireyim, siz uğraşın. Arkadaşlar bayrağı yapmamız lazım. Çok önemli. Arkadaşlar aha geldiler ya. Kaç. Kaç patladım ya. Çabuk buna. Arkadaşlar biz diğer gidelim onları öldürmeye. Oğlum sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Lan. Lan gelmeyin lan. Lan oğlum canım bitti gitti lan, bırakın. Bırakın lan. Lan bırakın, hayır. Hayır uç. Uçsana çabuk. Lan kaç, hayır oğlum, yenildik ya. Yenildik ya. Arkadaşlar yenildik, neyse biz buradan çıkalım. Şuna bak ya. Defet. Tüh ya. Ama yedik. Arkadaşlar bir de ben çok oynuyor oynuyor. Var ya çok oynuyor oynuyor. Ben resmen kupalarda üçüncülüğe çıktım. Şuna bakın arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada dördüncüyüm. Resmen birinciye yakınım. Bu çok iyi benim için. Arkadaşlar özür dilerim. Arkadaşlar özür dilerim. Bir sorun yaşadık. Geldik. Arkadaşlar özür dilerim. Bir sorun yaşadık. Ali Mahir yüzünden kardeşim. Arkadaş burada da bir 21.yim. Ay 27.yim. Adımı değiştirmek istedim, değiştiremedim. Arkadaşlar burada birinci, ikincilik çok önemli arkadaşlar. Neden? Çünkü birincilikte ev kaldığında bakın 100 altın veriyor. Bu çok iyi bir şey. Ne de altınlar zor bulunuyor ya. Ben iki zor buldum ben. O zaman biz ikinci savaşımıza devam edelim. Bunu al. Al şunu. Tamam başladık arkadaşlar. Bu sefer de Team the Battle oynayalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu maçtan sonra bitireceğim. 8 dakika olmuş resmen. Tamam arkadaşlar. Ben hemen buradan araba seçiyoruz. Ben bunu seçtim. Hadi açıl. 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 Açıl artık. Ha, oha.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Ne oldu lan? Çok saçma sapan bir şey oldu. Şunu da alalım. Kimse almasın. Arkadaşlar birisi geldi. Kaçıyor resmen. Şuna bakın. Kaçıyor. Arkadaşlar biz kazandık. İşte budur. Takım. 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 Dur. Şöyle gidelim. Buradan çıkalım. Aha savaşı. Arkadaşlar bu öldü. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi diğerlerini de öldürelim. Ben buradan hemen iniyorum. Aa! Adamı geçti. Önümden çıksalar vuracağız da. Arkadaşlar takımca öldürüyoruz hepsini. Burada savaş var lan. Ne var? Burada savaş mı var lan? Burada savaş mı var lan? Lan beni de bekleyin. Nereye gittiniz? Beni de bekleyin lan. Şurada birisi yem. Yen var burada arkadaşlar. Yok diyorum ya arkadaşlar. Ya internet çok sıkıntı ya internet. Lan hadi dalın öleceğim. Ve biz kazandık arkadaşlar. Çok iyi ya. 6 yıldız çok iyi. 2 tane killimiz var. Çok iyi. Tek arabayla bakın. Burada da diyor. Tek arabayla kazandık. Burada da ateş ettiğimiz sayı. Ne kadar ateş etmişiz? Ha, ateş ettiğimiz tam 5722 mermi. Arkadaşlar. Burada da adama vurduğum şey bu nedir? Dur. Ha, bayrağımızı ne kadar çevirdiğimiz yazıyor burada.
100 çevir, %100 yani. Buradaki 0 mı? Neden? 0. Burada çatışma da 57. 57 kere çatışmışız. Çok saçma yapmışlar bu tarafını. O zaman arkadaşlar dur kupalara da bakalım. Ondan sonra bitirelim arkadaşlar. Buraya bakalım. Burada 25.ye düşmüşüz. Burada yine aynı 4.deyiz. Evet, 4. Her benim bunlar kupalara bağlı. Hani sen ne diyelim benim 8000 kupam var. O zaman birinci sıradayım şu an. Şu anda benim 3680 kupam var. Kupa önemli yani. Kupa çok önemli. Bakın arkadaşlar, üçüncülüğe geçersem burada benim adım yazacak. Evet, bu biletleri de bakalım, bunlar önemli. Ben bunları alıyorum. Al, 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 hepsini al. Evet arkadaşlar, 99 gümüş paramız oldu. Diyorum bir arkadaşlar. Buradan hemen şöyle bunun burasını güçlendirmek istiyorum. Üstünü, savunmasını güçlendirmek istiyorum. 5 altın versem mi? Verdim 5 altın arkadaşlar. Arkadaşlar silah önemli. Silahı güçlendirmek gerekli. Aa, full yapmışım ben bunu maksimum. Bunda 2 tane kalmış. Güçlendireyim o zaman. O 15 altın mı? Verdim arkadaşlar. Yine yaptım. 25 bu sefer. Yuh. Arkadaşlar o zaman bu da olsun. Yani bunu yapmak için de şeyi yapmamız lazım. Bunu bitirmemiz lazım. Tamir ediyor ya şu an bunu. Onun için. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videodan bu kadar olsun. Hepinize Efsanevi İkizler kanalından bay bay.